Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomda geçmiş günlerde yaşamış olduğumuz Dol Guldur Savaşı'nın kaydı mevcuttu. Bunu sessiz bir kaydı aldım. Şimdi tekrardan yorumlayacağım sizlere. Zaten videonun tamamı ortalama 45 dakika. 45 dakikanın hepsi uzun bir süreç olacağı için hızlandırarak bir şekilde sizlere göstereceğim. Ortalama bir 8-10 dakikaya yayıp buradan güzelce sizlere güzel sahneleri ve güzel anları dile getireceğim. Şimdi savaşın başlama saati 18.30'du UTC olarak ve tam başlangıç halini şu anda görmüş oluyorsunuz. Telefonumuz bu konuda gayet iyiydi ve herhangi bir kasma ile ilgili bir sorun yaşamadık arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi herkes gidişatlarını başlatıyor. İlk etapta bizler savunma yapacaktık sol taraftan. Sağ taraftan da diğer Rhûn kardeşliği atak olarak ilerleyecekti. Hedefleri de kale kentti onların. Biz de savunma tutaraktan gelen saldırıları püskürtüp orduları azaldığı zaman ilerleme kat edecektik ve bu sayede bir başarı elde ettik. Şimdi birazdan zaten bunları sizlere göstereceğim. Bakın şimdi saldırıları başladı. Gördüğünüz gibi ortalama 120'ye yakın bir cüce ordusu atak başlattı. Bizden de iki tarafta toplam 200'e yakın bir baba kardeşliğine ait bir ordu dizilimi vardı. Sağ tarafta da 50-60'a yakın bir başka kardeşlikten bir atakır mevcuttu. Herkes zaten kalelerini yüzüğün etrafına, Dol Gundur'un etrafına taşıdı ki takviye süresini azaltmak için. Ve bu kargaşayı güzel bir şekilde organize edip kontrol altında tutabilmek için. Zaten takviye biliyorsunuz çok önemli. Şimdi gördüğünüz gibi ilerleme kat ediyoruz. Şimdi şöyle birazdan şöyle sizlere güzelce hızlandırabilirim ki sahnelerde sizi sıkmayayım diye. Evet, şu anda raporları göstereceğimden. Evet, aynen. Bir Dwalin patlatmışız. Bir Ak Gandalf patlatmışız. Arkasından bir Gimli, bir Aragorn, Grima'mız bir Dwalin'e vurmuş ve bir Gil-galad'a vurmuş. Arkadan da kalan Gimli'ye, oha, güzel bir Gimli'ymiş. İyi de bir Gimli'ye patlamışız. Şimdi tekrardan takviyemiz gelecek. Hızlandırabiliriz arkadaşlar. Şöyle güzel bir şekilde. Şöyle hızlandıralım. Evet, sağ taraftan muhtemelen onlar Menfik'ti. Yok, Sent kardeşliğiymiş. Kalekent'e doğru şu anda patlatacaklar. Evet, onlar oradan patlatıp bu tarafa doğru yanaşacaklar. Biz de şu 98 tane cüce ordusunun olduğu yerden sağ üst alt köşesini patlatıp orayı kıracağız arkadaşlar. Hedefimiz ve planımız buydu zaten. Ve bunu da başarabildik.
Evet, şu anda biliyorsunuz diğer raporları da evet ele almışım. Güzel raporlar çekilmiş. Şimdi kendimizi bir hızlandıralım tekrardan. Buradan patladığımız Grima'ya bakmışız. Evet, buradan raporların analizleri geliyor. Şöyle biraz başa alalım aynen. Aslında bu şekilde yapmam benim için daha iyi. En azından dile getirdiğimiz şeyler daha da hoş ve anlatımı iyi oluyor. Şöyle bir bakayım tekrardan. Evet. Devam edelim. Raporların hepsini atmışız zaten gruba. Şöyle hızlandıralım biraz. Güzel atraksiyon dolu sahneleri sizlere gösterelim. Birazdan şu 98 tane ordunun çatır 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 kırıldığını göreceksiniz arkadaşlar. Evet, şu anda sağ köşe patlayacaktır. Bu kargaşayı organize edebilmek ve burada doğru hedefi seçebilmek de gayet önemli arkadaşlar. Bunları da bilmeniz gerekiyor bence. Şu anda ordularımız hazır. Şuradan köşenin koruması hala mevcut. Oranın koruması kalkmamıştı. Kalktığı an patlatacağız ve oradan direkt hedefimize yol alacağız. O gördüğünüz ordular o kadar hızlı bir şekilde eriyordu ki anlatamam size. Şöyle biraz daha ileri alayım. Evet, sağdan bir tane daha ordu patladı. Kare patlamış. Şöyle biraz geri alalım. Evet, Gorbak Gimli'ye çakmış arkadaşlar. Güzel bir Gimli. Şu anda hala ordu stekleri mevcutta duruyor. Hızlandırılmış takviyelerimizi basmışız. Gayet güzel. Savaşa dört dörtlük hazır olduğumuz ortada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ne kadar ciddiye aldığımızın farkındasınızdır. Herkes şu anda oraya odaklanmış bir durumda. Şöyle biraz daha ileriye salalım. Evet, takviyelerimiz geliyor. Daha hala şöyle biraz daha geri alalım. Yeni yeni raporlar gelmiş. Hemen bakalım. Evet, burada patlayan bir Thranduil var. Patlayan bir Dwalin var. Gayet güzel.
Birazdan buradaki koruma kalkacak diye biliyorum ben. Koruma kalktığı zaman çatır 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 vuracağız arkadaşlar. Onlar zaten bizi ısrarla vurmaya devam etti ama karşılığında bir şey alamadı. Şu Grima'nın süre zarfını ileriye alalım biraz. Çünkü atraksiyon ondan sonra da başlıyor. Şu anda siege'imizi vurduk. Ve şu anda sağ köşe boş. O fortu patlatacağız. Öyle hatırlıyorum ben. Evet. Şu an korumalar kalktı. Şimdi oraya bir kahve bak. Onu vurduğunda ben muhtemelen oraya bir hızlı sefer atacağım diye hatırlıyorum. Aynen öyle. Çat diye vuruyorum. Kahmülle yolu açıyorum. Ve insanlar 72 tane ordunun olduğu yere çatır çatır vurmaya başlayacak. Birazdan. Ve yol açık arkadaşlar. Şimdi birazdan gümbür gümbür vuracaklar. Hisar'ın ismini de yazmışız. <laughs> Evet, şu an hızlı bir şekilde eritiyorlar arkadaşlar. Mevcut olan Hisar'daki 71 ordu var. Yani buranın yok olması ortalama 5-6 dakika falan sürdü diye biliyorum ben. En son 71'di. Bakın 12 saniye sayın. 12 saniye sonra kaç tane kalacağını iyi hatırlayacaksınız. Bakın. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's go. Sadece 10 saniye geçti. 10 saniyede 48 orduya düşmüş. 48 orduya. Bu kadar hızlı. Şu anda 47. Hala 47. Orada bir 20 orduyu pelperişan etmişiz yani. Şimdi 16 saniye sonra Grima çakacak. Şu anda 45. 40. Ben gidene kadar zaten 39 tane 38 tane ordu kaldı. Yarı yarıya patlattılar. 30 saniyede ben gittim. 20 saniyede öyle desen bayağı parça pinçik olmuş zaten. Güzel, keyifli bir savaştı ama. Dolgundur'un aynı zamanda savaşırken de Dol Gundur almak da isterdim. Şu anda kaç ordu kalmış?
Evet, takviyelerimizi çekiyoruz. Hızlı bir şekilde. Evet, orası da GG olmuş arkadaşlar. Yani 2 dakika içinde çok da sürmemiş. 75-76 tane orduyu patlatabilmişiz arkadaşlar. Şöyle devam edelim biraz. 15 ordu kalmış. Şöyle biraz daha ileriye saralım. Yan tarafların da alınması gerektiğini belirtmiştik. Şöyle biraz ileriye alalım. Sizleri sıkmayacak bir şekilde. Evet. Şimdi sol tarafın hakimiyeti ortada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yaklaşık bir 30 dakikalık süre zarfında patlatmışız arkadaşlar. Biraz daha ileriye alalım. Yazışmalar geçsin. Sizi sıkmak istemiyorum. Şimdi savaş sahnesine geri alalım. Bakın gördüğünüz gibi yaklaşık yarım saatlik bir süre zarfında Dol Gundur'un GG'si söz konusu. Burada elmasları göstermişiz. Kesin bir diyalog gelişmiştir. Burada Dol Gundur'un almasını istemiştim. Yani burada savaşırken Dol Gundur'u alalım ve bu sayede bu şekilde bitirelim dedim. Ama bunun için bir UTC belirtildi. O UTC'de beraber alırız dendi ve öyle kaldı. Ben de ona nazaran bir şey demek istemedim. Öyle kaldı. Ve sonrasında gece 12.01 gibi Dol Gundur alındı arkadaşlar. Şu an zaten biliyorsunuz Gondor'la savaşıyoruz. Bu video önceden hazırlanmıştı. Ve bunu sizlere paylaşmak istedim. Bu şekilde burayı bu hale getirdik arkadaşlar. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Sizi çok uzun süre sıkmak istemedim. Kısa ve özet bir şekilde gösterip o dağınıklığı, o yığına patlattığımız sahneleri görmenizi istedim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.